milli görüş geleneğinin yeni temsilcisi yeniden Refah Partisi. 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 Yeniden Refah. Yeniden Refah Partisi. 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 Evet. Net bir şekilde söylüyorum seçimin kaderini Yeniden Refah Partisi belirleyecek ki Yeniden Refah Partisi'nin şu an 300 binin üzerinde üyesi var. Bugün Yeniden Refah Partisi heyette de beni ziyaret etti. Ben de şunu söyleyeyim 81 il ve 700'ün üzerinde ilçede örgütlenmişler. Çok da iyi hazırlanıyorlar. Aynı zamanda şöyle bir şey şu an Türkiye'de en büyük dördüncü siyasi parti. Gerçek öyle bir şeydir ki yerine hiçbir şey koyamazsınız. Koymaya kalkarsanız 40 yerden açık verir ve foyanız ortaya çıkar.